Var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. <laughs> Yumurta.
Sen düşünmüyor musun mesela?
Yumurtayla şekeri.
İkinci evliliği düşünmüyor musun?
Yumurtayla şekeri çırpıyorum ya içine ilave.
Bence de düşünmen lazım Elif.
Yumurta ve şeker.
Hayat seni bekliyor.
Huhu! Ne yapıyoruz ya burada?
Nasıl laf değiştiriyor bak.
Pasta yapıyorum hem de. Ne pastası?
İşte bunları kocana yapacaksın.
Havuçlu pasta.
Ne var? Yeter ki senin kıymetini bilsin, seni el üstünde tutsun, seni çok mutlu etsin.
Havuçlu pasta için.
Deyip deyip de o yağı öyle ha. Dur.
<laughs> Ya elim.
<laughs> Elimde yağ oldu.
Ya.
Dur. <laughs>
Havuçlu pasta için <laughs> gerekli malzemeler. dört adet yumurta, bir su bardağı şeker. Hadi bir su bardağı sıvı yağ koyamadık, siz koyun. Güzel. <laughs>
Koymayın, koymayın. Oluyor yine. Ha.
Güzelce şöyle çırpıyoruz. Ondan sonra içine havucu ilave ediyoruz.
Tamam, sen onu çırparken. Hı.
Rendelenmiş havuç. Güzelce karıştırıyoruz.
Ha.
Ondan sonra içine tarçın ve kabartma tozu koyacağız. Tarçın ne kadar seviyorsanız ona göre koyun. Şöyle. Çok değil. Sonra da
Biz bayağı seviyormuşuz, bayağı koyduk. Bu ne?
ceviz. Ceviz çok yakışıyor. Havuç ceviz. Hatta bunun içine varsa mesela kuru incirleri.
Hmm. Nasıl güzel tarçın kokuyor burası.
Değil mi? Ne kadar güzel. Kuru incir de koyabilirsiniz. Yumuşatın. Çekin blenderdan, kekin içine koyun. İnanılmaz lezzet katıyor.
Ay bu yağ niye böyle oldu? Bu niye kaynıyor?
Hakikaten o niye öyle kaynıyor?
Ne yapsak?
Ya sırasını şöyle alacağız.
Kapatalım mı? Heh, dur.
Evet. Onu ocağı kapatalım, boşuna yanmasın.
Sonra. Aferin.
Evet.
Heh.
Şimdi
Çıkarken elektrikleri kapatın. Suyu fazla açmayın. Devir tasarruf.
aynen.
Devir tasarruf devir de değil. İnsanlık tasarrufu gerektiriyor.
Ya ben bizden sonraki nesli düşünüyorum.
Aynen öyle.
Sadece biz değiliz bu dünyada yaşayan.
Dünyanın bütün nimetlerini tepe tepe kullanıyoruz. Gerçekten tepe tepe.
Gerçekten öyle. Onun için lütfen dikkat edelim. Bizden sonraki nesilleri de düşünelim. Yağı az koydurduğu için böyle bak şimdi uğraş dur sen onunla. Uğraş dur.
Olacak olacak. Ne var? Olmadı Mustafa'dan rica ederim.
Heh. Oldu. Şuraya azıcık yağ damlatabilir miyim? Azıcık damlatayım bari.
O zaten yağlı kağıt.
Olsun ama birazcık bari o yağsız ol.
Kötü mü olur şimdi bu yağsız? Doğru söyle.
Peki oldu oldu. Sen dök. Dök şimdi içine bunu. Dökelim.
Hayır olmuş bence ya. Tamam oldu valla. Unlu yeri kalmasın diye.
Çok güzel bir havuç pastası yapıyoruz. Havuçlu pasta.
Ama bunu da çeviremem. Şöyle şey lazım, şu lazım.
Şurada. Al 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 al. Burada burada.
Bu bu.
Spatula.
Heh, şu lazım şu.
Tamam.
Hı.
Şunu aldık.
E bu yağı tam ortasına döktün. Nasıl yayılacak bu?
Ee, olsun olsun sen dök. Onu dökerken yayacak zaten o.
Ha.
Şey yapacak. Gayet güzel olacak. Bak gör.
Bismillah geliyor.
Evet.
Hı.
Tutayım ben onu.
Tuttum tuttum. Ha.
Şöyle. Havuçlu pasta yapıyoruz.
Bir daha anlat.
Keki için dört yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ. Aşağı yukarı üç su bardağı kadar havuç rendesi, yani iki büyük havuç olabilir, üç havuç olabilir. Ceviz koyduk, tarçın, kabartma tozu, un koyduk. Güzel bir karışım oldu. Şimdi bunu pişireceğiz. Sonra bu piştikten sonra ikiye bölünecek bu kek. Arasına da pişmeyen bir krema koyacağız. Hiç pişirmeyeceğiz ama üzerine çok güzel bir havuç peltesi yapacağız.
Havuç peltesi mi?
Aslında havuç reçeli gibi, havuç peltesi gibi bir şey olacak. Gerçekten süper.
Sıyırdın mı be? Ha, fena değil.
Sıyırdım. Vallahi süper oldu.
Hiç böyle dayanamam kalmasına.
<laughs> Aynen.
Hmm.
Şimdi aşağı yukarı yüz yetmiş derecede yirmi dakika ya da yarım saat pişecek. Piştiğini bakmak için böyle kürdanla bakıyoruz. Kürdan temiz çıkıyorsa, onu da şöyle yapayım istersen.
Ha, yap bir şey olmaz.
Kürdan temiz çıkıyorsa güzelce çıkartacağız. Şimdi bu pişmeye gidiyor.
Ay bu ne?
Orada işte bak havuç, hemen altını yakayım onun.
Ha bu havuç peltesi dediğim bu mu?
Evet, şimdi burada havuç var. Aşağı yukarı üç dört tane havucu iyice üzerine su koyarak, sonra o suyu dökmüyoruz ama.
Havuç bu hale nasıl geldi? Blender'dan mı geçirdik?
Vız vız çektik. Güzelce haşlandı.
He.
Şimdi onun içine bir su bardağı şeker koyacağız Zahideciğim. Hemen orada bir su bardağı var bak, evet. Onu koyup birazcık daha pişireceğiz. Şeker eriyinceye kadar. Havucu güzelce haşlıyoruz ama iyice.
Hmm.
Ben onun için önceden haşladım. Aldım şöyle. Ondan sonra da güzelce haşladıktan sonra vızıt vızıt çektik. Ve şimdi içine su ve nişasta koyacağız. Muhteşem bir pelte olacak. Bakın nişastayı böyle açıyoruz.
Hmm.
Şöyle göstereyim.
Açıyoruz bu.
Şöyle nişastayı suda çözdürmen lazım.
Ben de nişastalı peltelere bayılıyorum.
Soğuk suda.
Sadece nişasta ve şeker.
Evet, şöyle.
Çok güzel oluyor.
Şimdi bu onu koyulaştıracak.
Ama rengini değiştirecek değil mi?
Yo, hayır, rengi değişmeyecek.
Değiştirmeyecek mi?
Hı hı.
Beyaz ya o.
Yok, rengi değişmiyor. Mesela atıyorum çileği kaynattınız, böğürtleni kaynattınız, elma e, püresi yapmak istiyorsunuz. Bir pastanın üzerine böyle sert duracak bir kıvam istiyorsunuz turtaların üzerinde, tartların üzerinde. İşte böyle nişastayı suyla açıyorsunuz. Ondan sonra da hemen getiriyorum oraya Zahideciğim. Sen karıştırmaya devam et.
Bu arada birazdan büryan yapıyoruz, perde pilavı yapıyoruz. Bir de irmik helvası var ki hem de dondurmalı. İşte bak rengini açtı.
Açmaz açmaz o koyulaşacak şimdi. Tekrar karıştırıyoruz.
Öyle mi? Çünkü rengi çok güzeldi.
Şimdi bak,
İçinde havuç var ama havucu blenderdan geçirmişiz.
aşağı yukarı üç dört tane havucu iri iri bölüp suyun içine koyuyorsunuz. dört su bardağı kadar suyun içinde. Suyunu hiç süzmüyoruz. Zaten o kaynadıkça suyu biraz azalıyor. O suyla vızıt vızıt çekiyoruz.
<laughs> Aletin adını söyleyemiyoruz da vız vız, siz anlayın işte şöyle yapıp.
Nişastayla. Vızıt vızıt işte. <laughs>
O, ona ne deniyor ki?
ee, blender.
Öbürü blenderda. O da o da blender mı?
Blender.
Ha tamam. El blender'ı o da.
Evet, mikser, blender, el blenderı aynen.
Ha. Tamam.
Şimdi burada da
Açıldı işte rengi.
pastanın piştiğini farz ediyoruz. Çünkü fırında şu anda e, bu pastayı yana götüreceğiz. Güzel.
Şu an tarhana çorbasına benziyor yaptığım.
Aynen öyle.
<laughs>
Pastanın içine süreceğimiz kremayı yapıyoruz ve bu krema pişmiyor Zahideciğim.
Nasıl yani?
Evet, pişmeyen bir krema yapıyoruz. Bunu her türlü pastalarda yapabiliriz.
O ne?
Peynir.
Ne peyniri?
Hani böyle labne peynir gibi, krem peynir gibi. Burada da çiğ krema.
Nasıl peynir diyeceğiz bunu alırken mesela?
Krem peynir, labne peynir, bu tarz.
Ha, krem peynir. Tuz var mı? Tuzlu mu?
Hayır değil.
Tuzsuz.
Tuzsuz. Biliyorsun labne aslında yoğurttur. Burada da birazcık da yoğurt.
Hmm.
Sonra da azıcık da şeker. Ve şimdi sen görme.
Bak o ne?
Bunu isteyen koymayabilir.
E biz de koymayalım. Ya biz de koymayalım. Azıcık tadına bakmış olayım.
Peki.
Bir kaşık koy bari sadece.
Ee, normalde yağ koymanız gerekiyor. Nereden baksanız hani böyle oda sıcaklığına gelmiş, hatta biraz eritilmiş <laughs> yağ koymanız gerekiyor. Hadi koymuyoruz biz, farz edelim.
Hı.
Şöyle güzelce karıştırıyorum. Pudra şekeri, çiğ krema, yoğurt, peynir. Ben
Mustafa gelip şunu karıştırır mısın ben? Instagram'a bakayım bakayım ne durumdayız.
o olduysa aslında şeydir, göbek atmaya başladı. Tamam, altını kapattım.
Hadi ne şanslısın Mustafa.
Kapattım.
Tam karıştır diye. Tek teşekkür ederim. <laughs>
Şimdi bakın böyle krema da hazır. Hiç bir şekilde pişirmiyorsunuz. Bunu iyice karıştıracağız.
Oo gülücükler, öpücükler ama bana çok yakışacak demiş Zeynep.
Peynirleri, yoğurdu.
Ha, bir şey yazmanıza gerek yok. Sadece kalp atın, öpücük atın, bir şey yapın. Çünkü sadece böyle yapacağız, yapacağız. Bir isim de duracak. Bakalım elbise kime gidecek? Bu arada erkek isimleri de görüyorum. Siz eşlerinizin adıyla mı giriyorsunuz acaba? Olabilir mi?
Da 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 da.
Hii, bu ne?
Bunu dün yaptım. Çünkü bir gece buzdolabında durması lazım.
Of.
Bir gece buzdolabında durmazsa maalesef olmuyor.
Ay çok güzelmiş bu.
Onun için şöyle bakın bu renk oluyor sonra. İnşallah bakalım çıkartacağız. Ve şimdi Zahideciğim sana bir bıçak vereceğim.
Ay seve seve.
Iı, lütfen çık.
Eyvah. Çıkacak çıkacak. Ha. Hii.
İşte.
Aman Allah'ım çok güzel olmuş.
Evet, kekin arasına bu yaptığınız kremayı koyuyorsunuz. Kek pişiyor. yüz yetmiş derecede yirmi dakika.
Hmm.
İkiye bölüp bu kremayı karıştırdığınız pişirmeyen kremayı, sonra da yapmış olduğumuz bu güzel havuçlu püreyi koyuyoruz. Şimdi ben sana bir tabak getireyim. Hemen onu dilimleyip bakalım ne olacağını görelim.
Ne olacak? Bunu afiyetle <laughs> yiyeceğiz. Vallahi yapan herkesin şimdiden eline sağlık ama şahane görünüyor. Şu üstteki ne kadar güzel olmuş ya. İnanamadım rengine.
İşte üstü böyle oldu. Az önce sen yaptın. Havucu püre yaptık.
Evet.
Sonra ne yaptık? İçine...
Bak işte keki.
Evet.
İşte ortası.
Aynen.
İşte bu da üstü.
Krema pişmedi. Bu içindeki krema malzemelerini karıştırıyorsunuz. Püreyi yapıyorsunuz. İçine nişasta, şeker koyup böyle bu hale getiriyorsunuz. Ama içine çok sıcakken dökmeyin. Bu piştikten sonra ikiye böleceğiz. Aradaki katmanları görüyorsun. İkiye bölüp arasına koyuyoruz. Kesiyorum.
Kes kes.
Kare kare mi keseyim, üçgen üçgen?
Kimin yaş günüyse bugün onun için ki.
Aa, Bahar'ın Bahar'ın doğum günü bugün.
Dilim. Bahar.
Bizim bizim Bahar var ya, evet.
Bizim Bahar. Ay mutlu yıllar bir tanem Bahar'cığım, mutlu yıllar diliyoruz sana.
İyi seneler Bahar. <laughs> Evet.
Ha.
Şöyle.
İster kare kare kesin, ister böyle dilim dilim kesin.
Ay şahane bir pasta oldu bu.
İşte bakın arasında havuç görüyorsunuz. Kremayı görüyorsunuz. Alkışlar istiyorum.
Vallahi şahane olmuş.
Buyurun. Pastamız da hazır.
Ellerine sağlık.